bin dört yüz elli üç yılına gelindiğinde Bizans İmparatorluğu zor durumdaydı. Osmanlı İmparatorluğu ise genç ve enerjik padişahı ikinci Mehmet'in liderliğinde büyük bir güç haline gelmişti. İkinci Mehmet İstanbul'u fethetmeyi stratejik ve dini bir hedef olarak görüyordu. Hazreti Muhammed'in kehanetini gerçekleştirmek istiyordu. Sarayda bana ne bana ne İstanbul'un fatihi ben olacağım diyordu. Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olan İstanbul güçlü surlarla çevriliydi ve savunması oldukça zordu. Ancak ikinci Mehmet bu engelleri aşmak için büyük bir hazırlık yaptı. Avrupa'dan ve Osmanlı topraklarından getirdiği mühendislerle devasa toplar döktürdü. Özellikle şahi toplar surların içinden geçecek güçteydi. Saldırı altı Nisan bin dört yüz elli üçte başladı. Osmanlı ordusu karadan ve denizden şehri kuşattı. Bizans İmparatoru Konstantinos şehir savunmasını organize etti ve halkı direnişe çağırdı. İstanbul'un savunması oldukça güçlüydü. Ancak Osmanlı ordusunun kararlılığı ve üstün teknolojisi karşısında direnmek zorlaştı. Savaş boyunca Osmanlılar Haliç'e girmek için zincirleri aşmaya çalıştılar. Bunun için gemilerini karadan yürüttüler ve Haliç'e indiler. Bu stratejik hamle Bizans'ın savunma hattını zayıflattı. En sonunda yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Osmanlılar İstanbul'a girmeyi başardı. Bizans İmparatorluğu'nun bin yıllık başkenti düştü. İstanbul'un fethi sadece Osmanlı İmparatorluğu için değil, dünya tarihi için de önemli bir dönüm noktası oldu. Bizans İmparatorluğu sona erdi ve İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni başkenti oldu. Bu fetih Osmanlı'nın İslam dünyasında ve Avrupa'da büyük bir güç olarak yükselmesini sağladı. İstanbul, kültürel, ekonomik ve siyasi olarak büyük bir merkez haline geldi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.